Değerli kardeşler, <clears throat> gördüğünüz gibi şu sıralar Ramazan-ı Şerif de çok yaklaştığı halde, Hristiyanların Noel bayramı da çok yaklaştığı halde, televizyonlarda Ramazan'dan çok Noel bayramını, Hristiyanların bayramından daha çok bahis var. Ramazan-ı Şerif'e yaklaştığımız değil, Noel bayramına yaklaştığımız daha çok anlatılıyor mu, anlatılmıyor mu? Televizyon kanallarında Ramazan'a mı çok yer veriliyor, yoksa Noel bayramına mı daha çok yer veriliyor? Bunu siz de yakinen takip ediyorsunuz. Ancak Müslümanların bilmesi gereken hususlar var. Mümin kardeşlerimizin bilmesi, dikkat etmesi, alakadar olması gereken bazı cihetler var. Ben bunları kısa hatlarla arz edeyim. Bu Noel bayramının ve yapılan hazırlıkların, dikilen Noel ağaçlarının, yakılan Noel mumlarının aydınlatmalarının Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki Hazreti İsa ile uzaktan yakından bir alakası yoktur. Dün Patrikhane'de haberlerde görmüşsünüzdür. Tören tertiplenmiş, şarabın içine ekmek doğramış papaz Patrik. Şarabın içine ekmek doğramak suretiyle aynı kaşıkla o içinde ekmek bulunan şaraptan sırayla herkese içirip duruyor. Bunun Hazreti İsa'yla soruyorum size bir alakası var mı? Ekmek temiz olan bir şey, şarap necis olan bir şey. Hiç temiz olan ekmek şarabın içine doğranır mı? Bu ne rezalet, bu ne dalalet, bu ne sapıklık ya. Akıl alacak şeyler değil. Ama adamlar yapıyorlar işte. Noel bayramı Hristiyanlarla alakalı ama İsa ile alakalı değil. Bir kere yeryüzünde Hazreti İsa'nın doğum gününü tespit edecek adamın alnını karışlarız. Asla mümkün değil. Hazreti İsa aleyhisselamın doğum gününü vallahi tespit etmek mümkün olmamıştır. Bu törenlerin ondan bir alakası yok. Çünkü Hazreti İsa biliyorsunuz olaylı, çok özel bir surette, çok olaylı bir şekilde dünyaya gelmişlerdir. Bir kere babası dünyaya gelmiş. Bundan daha müthiş bir şey mi olur? Annesi Meryem validemiz bakiredir. Bakire, hiç evlenmemiş. Eline erkek eli değmemiş. Böyle bir kadından dünyaya geliyor. İsrailoğulları babasız dünyaya geldi diye İsa'ya doğduğu gün düşman olmuşlardır. Babasız dünyaya geldiği için Hazreti İsa'ya İsrail oğulları korkunç şekilde düşman olmuşlardır. Hazreti Meryem'i öldürmek için delik deşik aramışlardır. Sen nereden aldın bu çocuğu diye. Hale bak. Bunlar uzun meseleler, buraya girmemek lazım. Asıl maksadımız bu değil. Eğer Zekeriya aleyhisselam olmasaydı, Allah'ın tabi takdiri böyle, Hazreti Meryem'i de parçalayacaklardı, kucağında Hazreti İsa'yı da parçalayacaklardı. Kim? Zalim Yahudiler. Kafir İsrailoğulları.
Bazı camilerimizin mihrabında, şurada mesela şu mihrabın üstünde bir yazı var. Fakat bazı camilerimizin de mihrabında bundan daha farklı bir ayet var. Çoğunuz bilirsiniz. Küllema dekale aleyha, devam edin. Zekeriyel mihrab. Zekeriya ismen geçer. Burada geçmiyor. Bu da daha değişik bir ayet. Fevelli vecheke şatral mescidil haram yazılmış. Ama birçok camilerin mihrabında küllema dekale aleyha Zekeriya el mihrab. Ne zaman Zekeriya aleyhisselam mihraba, yani böyle duvardaki oyuk bir yere, bak mihrap demek oyuk oyuk, duvara oyulmuş, oyuk anlamına geliyor. Bütün bu ayetler hadiseyi anlatıyor. Ve keffeleha Zekeriya, Meryem validemize doğurduğu İsa aleyhisselama Cenab-ı Hak Zekeriya peygamberi kefil yaptı. Ve keffeleha, kefil oldu. Onları korudu, kolladı, sakladı, korumalığını yaptı. Neyse, Hazreti Meryem ile Hazreti İsa'nın yerini Allah'tan ve Zekeriya peygamberden başka kimse bilmiyordu. Daha nereden tespit edeceksin doğduğu günü, doğduğu saati kim nereden bilecek? Onun için şu anda yapılan Noel bayramları, Christmas dedikleri, yortu dedikleri bir takım törenlerin Hazreti İsa'nın doğum günüyle alakası yoktur. Günü belli değildir ki alakası olsun. Günü belli değil. Kainat bilmiyor, kimse bilmiyor. Belki doğumuyla alakalı olabilir. Ama doğum günüyle alakalı, doğumuyla alakalı olmak başka şey, doğum günüyle alakalı olmak başka şeydir. Günü bilmiyor. Ama işte Hazreti İsa'yı alet ederek, istismar ederek, sanki onun içinmiş gibi etrafında şaraplar, zinalar, kumarlar, efendim hindiler, domuzlar, pislikler İsa'nın etrafında dönüyor, dönüyor, devam ediyor. Ne alakası var? Buralara girmeyelim. Çünkü <clears throat> Hazreti İsa Aleyhisselam'ın en korkunç düşmanları Yahudilerdir. Daha doğduğu gün düşman oldular. Ve sonunda biliyorsunuz Hazreti İsa Aleyhisselam'a sadece 12 kişi iman etti. Bu 12 kişiye Kur'an'da ne isim veriliyor siz söyleyin? Havariler, el-havariyun, bak Arapça, havari. Avrupa kaynaklarında apostol diye geçer, apostoller 12 kişi. Hazreti İsa'ya inanan topu topuna 12 kişi. 12 onlarda çok önemlidir. Hristiyan medeniyetinde, Hristiyan kültüründe 12 rakamı kutsal bir rakamdır. Havarilerin sayısı kutsal dedikleri, Hazreti İsa'nın temsilcileri dedikleri havarilerin ruhaniyetini temsil ettiği için Hristiyanlar 12 rakamına kutsal gözle bakarlar. Kutsal, mukaddes gözüyle bakarlar. Onun için Hristiyan dünyasında her şey 12'ye bağlanmıştır. Hatta Hristiyan tüccarlar bile yaptıkları malları, ürettikleri malları 12'ye bağlamışlardır. Siz söyleyin bir düzine çatal kaşık kaç tanedir siz söyleyin? 12'dir.
12'dir. Başarılı bir iş yaptıkları zaman, mükemmel bir iş yaptıkları zaman ne derler? Hedefi 12'den vurdu. Bak 12. Atış poligonlarında, atış talimlerinde hedefe konan atış öğretimi yapılırken hedefe konan o kartonda, levhada kaç rakam var siz söyleyin? 12. Öyledir. Ringe çıkmış bulunan iki boksör kaç ring yaparlar, kaç dönem yaparlar, kaç devir yaparlar? 12. Biz Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra Yunanistan'a Ege'de bir takım adaları vermişiz. Kaç ada verdik siz söyleyin? 12 ada. Onlar şimdi Ege Denizi'nde kaç mil bir hak iddia ediyorlar siz söyleyin? 12 mil. Hep 12 diye gider. Şu anda Avrupa Birliği'nin mavi zemin üzerine beyaz yıldızlar var. Kaç tanedir saydınız mı? Vallahi 12'dir. Hep 12'dir. Daha aklıma gelmiyor. Bir hayli 12'ye bağlı Hristiyan kültürünün yerleşik ifadeleri böyle devam edip gidiyor. Bizim de aramıza karışmış ama dikkat etmek lazım, kullanmamak lazım. Değerli kardeşler, Allahu Teala tabi bu yapılan isyanları, cürümleri, Hazreti İsa'nın ismi etrafında, bakın yapılan bu törenlerin adına Hristiyanlar ne diyor? Christmas. Christ, Yunanca, Latince İsa demek. Christ, Christ. Onu Hristiyan derler. Hristiyan, İsevi anlamına geliyor. Hristiyan. Mas demek, Christmas, Christmas yahut. Mas demek şarabın içine ekmeği doğrayıp, haşa sümme haşa, kutsal bir su gibi o şarapla beraber o ekmeği yemek. O ekmeği İsa'nın eti, şarabı da İsa'nın kanı olarak kabul ediyorlar. İçine ekmek doğrayıp şarabın içindeki ekmeği kaşıkla yedikleri zaman Hazreti İsa'nın bütün ruhaniyeti kendilerine geçmiş zannediyorlar. Şu sapıklığa bak. Dün Patrikhane'de dünya kadar içine ekmek doğranmış şarap ayakta yediler dolaştılar. Haberlerde görmüşsünüzdür. Ekmeği İsa'nın eti, şarabı da İsa'nın kanı kabul ediyorlar. Evet. Kırmızıya boyanmış yumurta yapıyorlar. Biliyorsunuz yortu yumurtası. Kendi kitaplarından okudum. O yumurtayı kırmızıya boyamanın mutlaka yumurta olmasının anlamı var. Kendi kaynaklarına Hristiyanlara göre yumurtadan maksat dünyanın tamamını kastediyorlar. Yumurta demek dünya demek. Yumurtanın kabuğunu gökyüzü kabul ediyorlar. Gökyüzü. İçindeki o beyaz, yumurtanın beyazını yeryüzündeki denizler, deryalar kabul ediyorlar. En içerideki yumurtanın sarısını da dünyanın arazilerini, toprağını kabul ediyorlar. Kırmızıya boyamaktan maksat da Hazreti İsa çarmıha gerilip haşa öldürüldüğü zaman akan kanının bütün dünyayı kapladığını temsil ediyorlar. Kırmızıya boyanmış yumurtadan anladıkları bu adamlar. Sapıklık, rezillik. Bir Müslüman bunları yapamaz.
Bilhassa 24 Ocağı, 24 Aralık'ı pardon, 24 Aralık'ı 25 Aralık'a bağlayan gece Hristiyan aileler toplanıyorlar. Bir sofra etrafında toplanıyorlar. Evvelce Avrupa'da Hristiyan aileler o gece etrafında toplandıkları sofranın ortasına çok af buyurun domuz eti koyarlardı. Hollandalılar Amerika'ya bu Christmas'ı yahut bu Noel bayramını Amerika'ya taşıdıktan sonra Amerikalı Hristiyanlar domuzu kaldırdılar, sofraya hindiyi koydular. Hindi. Amerika ile alakalı bir hadisedir. Hindi. Domuz etini kaldırdılar, hindi etini koydular. Bizim bir takım aptal Müslümanlara da Amerika'dan intikal etti hindi. Bizim inancımızla alakası yok, düşüncemizle alakası yok, kültürümüzle alakası yok, medeniyetimizle alakası yok. Bizim tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimiz, haysiyetimizde, şahsiyetimizde Noel yok, yılbaşı yok, Christmas yok, Hristiyanlık yok. Ama gidin Beyoğlu kaç gündür ışıklarla, ağaçlarla sabahlara kadar Hristiyanların adetlerini döşemeye çalışıyorlar. Bu ne sapıklık ya Rabbi? Efendim onların adetlerini, törelerini, tavırlarını, Christmas'larını, Noel'lerini, Noel ağaçlarını, ışıklarını kullandığımız zaman bizi Avrupa Birliği'ne daha iyi alacaklarmış. Şu aptallığa bak. Nerede görülmüş? Hiç mümkün mü? Kendi kişiliğini kaybeden, şahsiyetini kaybeden, milliyetini kaybeden, ciddiyetini kaybeden, hürriyetini kaybeden, mülkiyetini kaybeden, zürriyetini kaybeden bir milleti hiçbir millet kabul etmez. Sen eder misin? Mümkün değil. Peki hocam nasıl Avrupa'nın tekniğini alacağız? Kardeşim, Avrupa'nın tekniğini almak için Hristiyan olmaya gerek yok. Hristiyanlaşmaya siz söyleyin gerek var mı? Vallahi yok. Evet yok. Niye diyeceksiniz? İşte Japonya. Hepiniz biliyorsunuz. Hepinizin kolundaki saatin %99'u Japon saati. Hepinizin kolundan tutmuş Japonlar. Japonya Avrupa'nın teknolojisini, Avrupa'daki teknolojiyi soruyorum size. Aldı mı, almadı mı? Alabildi mi, alamadı mı? Aldı. Hem de hiç milliyetini, inancını, dinini, kültürünü, hatta alfabesini dahi değiştirmeden alabildi mi, alamadı mı soruyorum. Demek alınabiliyormuş. Bak Japonlar Avrupa teknolojisini, teknolojiyi almak için kendi alfabesini dahi vallahi değiştirmedi. Değiştirdi mi soruyorum. Demek alınabiliyormuş. Güney Kore. Hepiniz görüyorsunuz. Made in Kore, Kore, Kore. Her tarafı doldurdu sanayi mamulleriyle. Kore Avrupa'nın teknolojisini aldı mı almadı mı? Aldı. Hem de alfabesini değiştirmeden. İnancını değiştirmeden, kültürünü değiştirmeden, ahlakını değiştirmeden. Demek oluyormuş. Demek olabiliyormuş. Biz 200 senedir Avrupa'ya özen, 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 aman Avrupalı olacağız, aman Batılı olacağız, aman çağdaş olacağız, Avrupalılaşacağız tam 200 senedir. Ola ola Avrupa'nın müşterisi, Avrupa'nın pazarı, Avrupa'nın panayırı haline geldik. Sanayileşemedik. Dünyada sanayileşememiş memleketlerin hemen başında biz geliyoruz. 200 senedir. Niye böyle? Kardeşler, değerli müminler, aziz Müslümanlar, bu konuları düşünmemiz lazım. Çok zaman kaybettik. Vallahi çok zaman kaybediyoruz. Yapılan tartışmalar bu millete zaman kaybettiriyor.